Askere ateş etmem lazım.
Ha, ne yapıyorsun?
Kaçma. Ben düşmanım. Düşmanım ben. Aa. Ateş ediyorum sana. Silahımdan duman bile çıkıyor.
Mermi çok azmış. Sınırsız mermi bekle.
Saklandı. Hemen çık görün de silahın ucunu görüyorum. Sana ateş edeceğim. Hemen çık görün, sana ateş edeceğim. Gel buraya, kaçma korkak seni. Aa! Vurdum. Taramalıyla ateş ediyorum sana.
Git ya abi.
Yanında da biri var. Ona da ateş edeyim. Heh, tamam, ona ateş etmiyoruz. Al sana tak. Kaçma. Çık ortaya.
Hemen çelik yelek takmalıyım. Her yerime, her yerime. Ateş edemezsin çünkü ben.
Al sana.
Çelekelik var.
Ateş ediyorum. Ay, neden işlemiyor buna ateş?
Çelekelik. Çelekelik var çünkü. Elimde bile var, her yerimde.
Ateş edemiyorum. Ölmüyor. Neden ölmüyor bu?
Çelekelik var çünkü.
Çelik yelek giymiş. Şimdi o beni öldürecek.
İndir silahını yere.
Silahımı da aldı elimden. Eyvah, öldüm.
Mermisini aldım. Attım cebime. Şimdi elveda.
<gasps> Aa, vuruldum.
Ta! Şimdi yavaşlatmasını yapalım.